Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tek renkli yeşil bir yazmam var. Bu yazmamın üzerine çok güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapım aşamalarını anlatacağım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Bu gördüğünüz renklerimi kullanacağım. Hemen numaralarını vereyim. Altın Başak 413 numara. Pembe rengim Altın Başak 6 numara. Kaplan 319 numara. Çizmeli 189 numara. Tığımı da 22 numara kullanacağım. Bu şekilde hemen modelimizin yapılışına başlayalım. Evet, yeşil ipimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturuyorum. Herhangi bir tığ battıya bir sık iğne yaparak ipimi sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 1, 2, 3 defa tığımı ipimi doladım. Aynı tığ battıya batıyorum. 2, 2, 2, 2. İkişer ikişer çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bir defa tığımı ipimi aldım. Trabzanın tepesine batıyorum. 2, 2. İkili bir trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5. Bir defa tığımı ipimi aldım. Bakın buraya yuvaya girdim. 2, 2. 1, 2, 3, 4, 5. Bir defa tığımı ipimi aldım. Bir alttaki yuvaya giriyorum. İkisini bir, ikisini bir çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bir defa tığımı ipimi aldım. Hemen bir alttaki yuvaya giriyorum. İkisini bir, ikisini bir aldım. 2, 3, 4, 5. Bir defa tığımı ipimi alıyorum. Bir alttaki yuvaya girerek 2, 2. Bakın bu şekilde 5 tane küçük küçük yuvamız oluştu. Köprü oyası. Aslında bu tarz oyaların ismi. 3 defa tığıma ipimi aldım. Hemen yanındaki tığ battıya batıyorum. 2, 2, 2, 2 olarak çıktım. 1, 2, 3 defa tığıma ipimi aldım. Aynı tığ battıya girdim. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir çıktım. Bakın bu şekilde oldu. Şimdi burada 1, 2, 3 defa tığıma ipimi aldım. 1, 2 tığ battısı bırakıyorum. Üçüncüye batıyorum. 2, 2, 2, 2. Bakın arada zincir çekmedik. Tekrar 3 defa tığımı ipimi aldım. Aynı tığ battıya girdim. 2, 2, 2, 2.
Üzerine 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bir defa tığıma ipimi aldım. Bakın bir alttaki trabzanın tepesine batıyorum. İkili bir trabzan. 1, 2, 3, 4, 5. Bir defa tığımı ipimi aldım. Hemen oluşturduğum yuvaya giriyorum. 2, 2. 1, 2, 3, 4, 5. Bir defa tığımı ipimi aldım. Oluşturduğum yuvaya giriyorum. İkili küçük bir trabzan. Bu şekilde 5 tane yapıyoruz yine. 5 zincirimi çektim. Bir alttaki yuvaya girerek ikili bir trabzan. 4 oldu. 3, 4, 5. Bir defa tığımı ipimi aldım. Bir alttaki yuvaya girerek ikili küçük bir trabzan. 1, 2, 3, 4, 5 tane oldu tekrar. 3 defa tığımı ipimi aldım. Bakın hemen sıradaki. Burada atlamıyorum. Hemen sıradaki tığ battıya batarak ikişer ikişer çıktım 4 defada. Tekrar 3 defa tığıma ipimi aldım. Aynı yuvaya girdim. 2, 2, 2, 2. Aynı tığ battının içerisine 2 tane trabzan. 1, 2, 3 defa tığıma ipimi aldım. 1, 2, 3. tığ battıya batıyorum. 2, 2, 2, 2. Bakın buralarda zincir çekmiyoruz. Tekrar 3 defa tığımı ipimi aldım. Aynı tığ battıya batıyorum. 2, 2, 2, 2. 1, 2, 3, 4, 5. Bir defa tığımı ipimi aldım. Alttaki trabzanın tepesine batarak 2, 2. Tekrar 5 zincir. Bir defa tığımı ipimi aldım. Bir alttaki yuvaya girerek 2, 2. Küçük ikili bir trabzan. 3, 4, 5. İkili bir trabzan. Tekrar 5 zincir. Oluşturduğum yuvaya batarak ikili bir trabzan. 5 zincir. Bir alttaki yuvaya girerek 5.'yi de oluşturduk. 1, 2, 3. Hemen sıradaki tığ battıya batıyorum. 2, 2, ikişer ikişer çıkıyorum. 2, 2. 1, 2, 3. Aynı tığ battıya batıyorum. 2, 2, 2, 2. Hemen göstereyim sizlere.
Bakın çimenimiz bu şekilde. Gerçekten çok güzel ve değişik bir çimen. Bu şekilde bile kullanılabilir bence. Ben birazcık kamera arkasında çoğaltacağım. Hemen üzerinin çiçeklerine geçelim. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi birazcık daha çoğalttım. Hemen pembe ipimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum. Zaten çimen kısmı bittikten sonra oyanız bitmiş demektir. Çünkü üzerinin çiçeklerini yapması gerçekten çok kolay. Şimdi burada 5 tane yuva yapmıştık. Tam ortadakine batıyorum. İpimi sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim, dibine kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tekrar dibine kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tekrar dibine kapadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aynı yuvaya kapadım. 4 oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Dönüyorum ve dibine kapatıyorum. Evet, ipimin katı ayrıldı. Tekrar yapacağım. 5 tane pıtacığım oluştu. Burada bir tane zincir çekiyorum. Üzerine uzun bir örümcek yaptım. Şimdi 3 tane renk kullanacağım için 1, 2 tane boş bırakıyorum. Üçüncüye 1, 2, üçüncü yuvaya ipimi sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dibine kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dibine kapadım. 3, 4, 5, 6. Dönüyorum. Tekrar aynı yuvaya kapatıyorum. 6 zincir. Dibine kapadım. 4 oldu. Tekrar 6 zincir. Dibine kapatıyorum son kez. Evet, 1, 2, 3, 4, 5 tane oldu. Burada bir tane zincir çekip ipimi kesiyorum. Diğer tarafta ipimi neden kesmedim? Ben bu şekilde renklerim birbirine çok yakın olduğunda kesmeden ilerliyorum. Sürekli ipi kestiğiniz zaman birazcık daha oyalanıyorsunuz ama hızlı yapmak istiyorsanız bu şekilde küçük bir örümcek yaparak hemen diğer tarafa atlayabilirsiniz. Şimdi burada örümceğin bir tane ipini uzatıp ortadan kesiyorum.
Ve bu şekilde ayrılıyor. Gördüğünüz gibi. Evet, modelimin çiçekleri de bu şekilde oluyor. Şimdi ben kamera arkasında diğer renklerimi tamamlayıp iplerimi temizleyip son haliyle geliyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben modelimi tamamladım. Bu şekilde devam ediyor. Gerçekten çok güzel çıtı pıtı çiçekleri olan bir model. Şu anda ütü yapmadım. Elimden çıktığı gibi sizlere gösteriyorum. Bence bu şekilde bile gayet düzgün duruyor. Bence tek renkli yazmalara kesinlikle yapılabilecek bir model. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olabilirsiniz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.